Şekildeki A B C üçgeninde C A B açısı C B D açısına eşittir. A D üç birim, B C iki birim olduğuna göre D C kaç birimdir diye soruluyor. Burada benzerlik kullanırsak sevgili arkadaşlar, bakın şu açı ortak açı kabul edilirse küçük üçgen ve büyük üçgende sevgili arkadaşlar, o halde biz buraya böyle dersek şuranın da aynı açı olması gerekiyor sevgili arkadaşlar, tamamını. O halde bizden D C yani x istenmiş. Başlayalım sevgili arkadaşlar. Diyelim ki bakın şu son çizdiğimiz çiftin karşısındaki kenarın yani üç artı x'in küçük üçgende aynı açının karşısındaki kenara ikiye oranını bulduk. Daha sonra sevgili arkadaşlar noktanın karşısındaki x'in küçük üçgende noktanın karşısındaki ikinin büyük üçgendeki x oranı dedik. X kare artı üç x eşittir dört dersek x kare artı üç x eksi dört eşittir sıfırdan dörde bir gelecek. Artı dört eksi bir dedik sevgili arkadaşlar. O halde x artı dört çarpı x eksi bir sıfır olacağından x buradan ya eksi dört olur ya da bir olur. Fakat uzunluk olduğu için x eksi dört olamayacaktır. Bu yüzden doğru yanıt A seçeneği yani birdir.